Elçiye zeval olmaz. Şefik Onat ve Mahmut Şenol sohbetlerinde diplomasi dünyasının perdesini aralıyor.
Merhaba, Elçiye Zeval Olmaz programının podcast'inin yeni bir bölümünde daha beraberiz. Ben Mahmut Şenol, İstanbul'dan her zamanki bölümlerde olduğu gibi yayına bağlanıyorum ve karşımda online hatta emekli elçi Şefik Onat Bodrum'da Şefik abim, onunla sohbete devam edeceğim ama önce Şefik abiye bir hoş geldin diyeceğim, sonra hepinize hoş geldin diyerek devam edeceğiz. Efendim hoş geldiniz Şefik abi.
Merhaba Mahmut, hoş bulduk. Buyur bakalım.
Estağfurullah. Şimdi bugüne kadar bizim Elçiye Zeval Olmaz programımızın formatı olan Elçiye Zeval Olmaz'ın hariciye koridorlarındaki, dış politikadaki hikayelerine geçmeden evvel bir Ankara'daki, başkentteki sefaretlerden, elçiliklerden bahsettik. Onların yerleşme sürecinden. Böylece senin meşhur tabirinde bir sahneyi bir kere tiyatro sahnesini, dekorunu kurduk. Şimdi bundan sonra devam edeceğiz bu hikayelere. Geçtiğimiz bölümlerde, ilk bölümden itibaren Sovyetler Birliği önce geldi tabii başkentimize. Ardından Afganlar, ardından İran. Almanya'dan, İngiltere'den itibaren yavaş yavaş yerleşme problemleri başlamıştı. Çünkü Ankara'nın sağ solu tarla, arsa, bozkır, buraları iskan etmek çok kolay değil. Dolayısıyla gelenler nerede kalacaklarını bilemeyince Ankara Garı civarında bir yerlerde tren vagonlarını işgal edip bir müddet vagonlarda bile yaşadılar. Hatta ben yeni başkent vagonlar diplomasisi falan gibi bir makale başlığı bile kafamdan geçirmiştim.
Evet,
Şimdi ne kaldı? Ben şimdi bakıyorum da notlarıma, Avrupa haritasında dolaştık. Fransa'dan bahsettik, İngiltere tabii, Almanya, Avusturya'ya geçen bölümde bahsetmiştik. Galiba İtalya kaldı, İspanya kaldı. Başka kimler var? Kimle devam edeceğiz?
evet, İtalya ile devam edelim bugün istersen.
Tabii. Yani.
Yani malum İtalya bu Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf devletlerinin askeri birlikleri arasında hem bir yandan Konya, Antalya ve civarına asker çıkarmıştı.
Evet.
Hem de İstanbul'du. İstanbul'a gelen kuvvetlerin de arasındaydı tabii ki.
Tabii.
Bu Kurtuluş Savaşı sırasında İtalya Ankara'ya birkaç kez bir temsilci gönderiyor. Ve bütün dertleri aslında Mustafa Kemal'i dize getirmek. Buna karşılık tam ters bir davranışta Ankara hükümeti. Onlar da Roma'ya temsilciler gönderiyorlar ve İtalya'yı kendi yanlarına çekmeye çalışıyorlar. Bunların çok ayrıntısına girmek istemiyorum. Sadece önemli bir kayıt düşmek istiyorum. Bu da bak Eylül 1920, çok erken bir tarihte daha
Hı hı.
Cami Bey, yani sonradan Baykurt soyadını alacak olan Cami Baykurt Roma'ya ulaşılıyor ve Ankara hükümetinin yurt dışında açtığı ilk temsilcilik budur.
Ha.
Ya o açıdan önemli, kayda geçer. Buna karşılık İtalya İstanbul'da yaşayan büyükelçisini arada sırada Ankara'yı şereflendiriyor ve daha düşük düzeyde Ankara'da bir temsilci bulundurma yoluna gidiyor ve bu inadını 1926'ya kadar sürdürüyor aslında.
Evet. Evet.
Ama bundan önce de Eylül 1924'te ilk kez Türkiye'ye gönderdiği büyükelçi var, Giulio Cesare Montagna.
Hımm.
Bu adam, bak bu adam enteresan ve Lozan görüşmelerinde katılan adam ve İsmet Paşa ile oradan tanışıklığı var ve bu adam İstanbul'da tabii kalkmış gelmiş Ankara'ya ve İnönü'yü ziyaret etmiş. İnönü Başbakan o zaman ve Dışişleri Bakanı Saracoğlu'na da ve ısrarla ben İstanbul'da oturacağım diyor adam. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
İlginç. Müsaadenle vay faşist diyeceğim geldi çünkü faşizm döneminin temsilcisi olarak artık şeydi. Çünkü 1922'de Mussolini iktidara geliyor ve 1943'e kadar savaş yıllarının sonuna kadar ve çok ne yazık ki hatta olmaması gerektiğini söylemem lazım. Bir linçle hayatını kaybedene kadar faşist hükümetin başında faşist bir liderin de faşist elçisi olur tabii. Böyle bir inatla gelmiş başkente. Peki sonra?
Yani <chuckles> Atatürk de tabii o gerekli cevabı vermiş. Bu çok şey bir diplomaside örnek. Mustafa Kemal bu büyükelçinin Ankara'ya gelmiş de hani güven mektubunu verecek ama İstanbul'da oturacağım diyor. Adamı bekletiyor bir sürü. Bekletiyor, bekletiyor, bekletiyor ve 11 Mart 1925'tir. Randevu veriyor nihayet. Ama bir hafta sonra da adamın eline bir nota tutuşturuyorlar. Diyorlar ki İtalyan Büyükelçilik binasının artık Ankara'da olması lazım. Ve o arada da işte daha önce anlattığım bu meşhur yabancılara arazi verilmesi, hibe edilmesi ile ilgili kanun yürürlüğe girmiş ve size de diyorlar ücretsiz bir arazi tahsis edebiliriz. Fakat Montagna yani teşekkür ederiz ama diyor İstanbul temsilciliğinde gene daha İstanbul temsilciliği var Dışişleri Bakanlığı'nın. Orada hayır inadım inat diyor adam. <chuckles> Ondan sonra hiç böyle bir niyetleri gelmeye yok. Bak o sırada İtalya'nın La Tribuna diye bir gazetesi var.
Hı.
Onun İstanbul'daki olan muhabiri bu Büyükelçi Montagna ile bir şey yapmış, mülakat yapmış.
Hı.
Sonra ne yazmış? Bak enteresan, sana onu okuyayım.
Hı. Lütfen.
Büyükelçimiz Montagna güven mektubunu sundu. Montagna 18 gün Ankara'da kaldı. İstanbul'a döndüğünde Ankara izlenimlerini sordum. Türklerin orada daha çok işleri var diye cevap verdi.
Hı.
Belki Montagna bunları söylerken 18 gün Ankara'da bir vagonda yatıp kalktığını da düşünüyordu. Bu da vagonda yatanlar kervanına katılmış ama Türkler başkalarından aşağı kalmak istemiyorlar. Yabancı diplomatların Ankara'ya taşınması için diretiyorlar. Diplomatların suçu ne ki? Yolu, elektriği, oturulacak evi olmayan, suyu kıt bir şehirde yaşamak zorunda bırakılsınlar.
He.
<chuckles> Türkler önce Ankara'ya oturacak bir şehir yapsınlar. Atina, Sofya, hatta Tahran bile Ankara'ya nazaran bir metropol sayılır diyor. Çok küstahça bir ifade, anlatabiliyor muyum?
Evet, evet. Gerçekten öyle.
Şimdi ama Montagna işte görevini tamamlayıp gittikten sonra 1929'da yani yerine gelen büyükelçi ki 1929'a kadar oturacak. Bu adam Luca Orsini Baroni. Bu da o sırada Ankara'ya gelmemekte direnen devletlerin bu direnişi artık birer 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 kırılmakta.
Evet.
İtalya'da bakıyor ki olacak gibi değil. Ankara'da bu hani daha önce anlatmıştım, Gençlik Parkı'nın yanındaki o zaman İstiklal Caddesi denen yerde yabancı büyükelçilere kullanımları için 11 tane villa yapılmıştı diye.
Evet.
Onlardan bir tanesini kiralıyor ve orada onu kullanmaya başlıyor.
Evet.
Şimdi bunun yani nihayet bu adamın Ankara'ya gelme kararı, tabii İtalya'nın demek lazım, taşınma kararı almasının arkasında bizim Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Araz'ın bir şeyi var. Rolü oynadığını anlıyorum. Çünkü bu adam 1927'de Milano'ya gitmiş ve Mussolini ile konuşmuş ve iki devlet arasında bir antlaşma imzalanmış.
Hı.
Tarafsızlık, uzlaşma ve yargısal çözüm antlaşması.
Evet.
Şimdi zira bunun öncesinde Türkiye, Mussolini'nin böyle Akdeniz'deki etkinliğini arttırma yönündeki şeylerine attıkları adımlara çok endişeyle izliyor. Yani hatırlayacaksın onu. Mussolini böyle bir sürü şey, bütün Akdeniz'e hakim olmak peşinde.
Hı.
Bir yıl sonra da bak bu antlaşma imzalandıktan bir yıl sonra antlaşma şu şekilde uygulanmış. Bu Türkiye'nin hani hemen güneyinde Meis Adası var ya, bir de Bodrum'un açığındaki Karaada var.
Evet, Kaş'ın karşısı. Evet.
Bu adalar kime ait olacak diye iki devlet arasında anlaşmazlık var.
Heh.
Ve bu antlaşma hükümleri kapsamında 1929'un Mayıs'ında Uluslararası Adalet Divanı'na götürmeyi kararlaştırıyorlar karşılıklı olarak.
Yani Bodrum'un Karaadası'nı, Kaş'ın karşısında Meis'i istiyor İtalyanlar. Efendim yani bunu hiç bilmiyordum Karaada istediklerini. Meis'i duymuştum ama bunu bilmiyordum. Yani Karaada dediğin iki kulaç yüzme mesafesinde Bodrum limanına. O kadar nasıl cüret ettiler?
Evet.
Tabii bir de bir hatıram var. Hemen aktarayım 2 dakikada, şimdi aklıma geldi. Yıllar yıllar önce, belki bir 30-40 yıl önceydi. Bodrum'un eski Bodrum olduğu bir vakitler. Şeyde Azmakbaşı denilen iskelenin hemen yanındaki mahallede bir evin önüne arabamı park ettim. Sabahleyin bir noter arıyorum. Oralarda bir yer var, bir işim var. Böyle 2 dakika iş gittim, biraz da uzadı işim.
Evet.
Geri döndüm ki Şefik abi, arabanın çevresinde, arabayı da çok usturuplu park ettim üstelik de, mahalle arası. Bir kadıncağız, Bodrumlu yaşlı bir teyze böyle dört dönüyor, haldır haldır dolaşıyor çevresinde. Ondan sonra ne oldu teyze, bir şey mi oldu? Bu araba benim dedim. Bu araba senin mi diye bir söylendi. Evet benim dedim. Çeksene bunu dedi. Ne Karaada gibi getirdin önüme koydun dedi.
<laughs>
Sonra yolda aklıma geldi. Karaada dediğim Bodrum'un önünü kapatıyor. Kadın da nasıl bir metafor, nasıl bir benzetme.
Evimin önüne koydun, manzaramı kapatıyorsun, Karaada gibi oldun diyor benim arabama.
Çok ilginç, çok ilginç.
Bodrumlarda böyle enteresan mizah anlayışı var. Çok ilginç şeyleri, şakaları. Peki.
Evet, senden de bir Karaada anekdotu dinledik böylece. Şimdi belki bir şey söyleyeceğim. Uluslararası ilişkiler alanında eğitim yapanlar bu işi belki biliyordur ama onun dışında çok az kişi biliyordur veya bilmiyordur.
Hı.
Bu biliyor musun? 1924 ile 1930 arasında, yani Cumhuriyet döneminden bahsediyoruz artık. Türkiye'nin dış ticaretinde liste başına yerleşen ülke hangisi? İtalya. <chuckles> İtalya.
Hı.
Bu çok garip tabii. Bunun kaynağı ne biliyor musun?
Nedir?
Şu meşhur 24 şeyi var ya, mübadele hikayesi.
Mübadelesi, evet.
Türk-Yunan mübadelesi.
Evet.
Yani benim nefretle andığım, tarihin en insanlık dışı olaylarından biri gördüğüm mübadele.
Öyle. Gerçekten.
Türkiye'yi terk etmek zorunda kalan bir takım Rumlar Yunanistan'a gitmek yerine, bunlar özellikle tüccarlar, kalkmışlar İtalya'nın Trieste kentine yerleşmişler.
Hı.
Ve giderken de tabii Türkiye'de terk ettikleri şirketleri var, bağlantıları var, orada Türk ortakları var. Onlarla ithalat, ihracat faaliyetlerini sürdürmeye girişiyorlar. Böylece Türk-İtalyan ticareti bir numaraya kadar çıkıyor. Çok hayret verici bir olay yani.
Evet.
<chuckles> Şimdi evet.
Bana bir şey hatırlattı. Antik Yunan dönemindeki kolonilerin açılması gibi Yunanlar İtalya'ya gidip Antik Yunan döneminde Yunanlar Trabzon'a, Karadeniz'e, işte İtalya'ya, Sicilya'ya gidip koloniler açıyorlar ya, bunun gibi Rumlarda demek ki böyle bir tarihsel refleks de var.
Evet.
Gidip hemen bir koloni kuruyorlar. Orada işe ticarete devam ediyorlar. Öyle bir aklıma.
Evet, evet.
Peki.
İlginç bir hikayedir. Onun için anlattım.
Evet. Çok iyi.
Şimdi geriye bir sayfa geriye döneyim.
Heh.
Bu İtalya Atatürk Bulvarı üzerinde, yani bugünkü Atatürk Bulvarı tabii.
Tabii.
Hemen Almanya Büyükelçiliğinin arazisine komşu, bana sorarsan böyle tam yüzük taşı niteliğinde 24 dönümlük bir araziyi seçmiş ve 1975 sonlarında İtalya bu tahsis edilmiş. Ama gel gör ki böyle zamanla cadde düzenlemeleri, sağından solundan bazı parçalar kırpılmış ama bunu telafi etmek üzere hemen onun yanındaki başka taraftan ilaveler yapılmış. Yani adamların arazide de pek bir metrekare olarak bir kayıpları olmamış. Fakat İtalya ne hikmetse işte bir türlü inşaata başlamıyor ta 1935'e kadar.
Hı.
Ama daha bundan önce 1930 yılında o zamanki İtalyan Büyükelçisi, bu da bir baron, Baron Pompeo Aloisi.
Hı.
Bu hani dedim ya şeyde Gençlik Parkı'nın yanındaki İstiklal Caddesi üzerinde bir villayı kiralamışlardı.
Evet.
Orayı yetersiz bulmuş. Hani birkaç bölüm önce bu Uybadin Kuleli binalarından bahsetmiştim. Uybadin Köşkleri diye.
Hatırlıyorum. Biliyorum, biliyorum.
Evet, bunlardan bir tanesi de şeydi, hani günümüzde gökdelen denen <chuckles> binanın yerindeydi. Orada bulunan Uybadin Köşkü'nü seçiyor ve kanselaryasını oraya taşıyor bu adam.
Bu adam Birinci Dünya Savaşı'nda bir sürü kahramanlık göstermiş. Onun için baron unvanı vermiş o vesileyle. Ve bu binada 1940'a kadar oturmuş.
Hı.
Ama geri dönüyorum gene 1932'de İsmet Paşa, Başbakan o zaman, Roma'yı ziyareti sırasında bu hani daha önce bahsettiğim 1928 tarihli anlaşmayı uzatmışlar 3 yıl ve bir de hani şu adalar meselesi falan vardı ya, o kime aittir hikayesi, senin Karaada hikayesinde eklediğin, onun artık aralarında bir uzlaşı bulup bu Adalet Divanı, Uluslararası Adalet Divanı'ndan geri çekilme kararı almışlar ve nitekim bu sözleşme 1932'de Kasım'ında Ankara'da imzalanıyor ve bu adalar sorunu ortadan kalkıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
İtalya tarafında bu sözleşmeyi imzalayan da Ankara'ya yeni gönderilen büyükelçileri, bu adam Vincenzo Lojacono adlı bir adam.
Evet.
Hemen daha bir ay önce Atatürk'e güven mektubunu vermiş ve Ankara'ya geldiğinde de böyle rahat oturabileceği bir konut aramış ve bu şeyde gene bu Atatürk Bulvarı üzerinde bir villa kiralamış. Ama bu villa şimdi yok. Yani yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi yapılırken ona dahil edilen arazilerden biri. Onun için yıkılıp oraya alınmış bu ise. Neyse. Şimdi işte uzlaşıya vardılar. Geldi adamla binayı kiraladı bilmem ne. Yani her şey, ilişkiler artık rayına oturduğunu sanırsın değil mi? Yok, hiç öyle değil.
Evet.
<laughs> Neden? İşte İtalya'nın başında Mussolini adlı bir diktatör var ve herifin aklı başında değil tabii ya.
Tabii, bu örnek de bana günümüzde ve tarihte tabii pek çok böyle deli çılgın Hitler gibi, Mussolini gibi liderlerin ortaya çıktığı ve ortalığı kana buladıkları tarihsel örnekleri de gösteriyor. Bugün de Amerika'nın başında Trump'ın çok da farklı değil, gümrük tarifeleriyle ortalığı birbirine kattı.
<laughs>
Peki.
Evet, ne kadar haklı bir ifade seninki de. Şimdi bizim hikayemizde bu Mussolini, bu çılgın adam iyice saçmalamaya başlamış. İşte bunun hani bu Akdeniz şeyi var ya, Mare Nostrum, yani bizim deniz, bizim deniz ilan ediyor bütün Akdeniz'i ve böyle halkını besleyebilmek için de milyonlarca ton buğdaya ihtiyacı var.
Evet.
Bunun için diyor ben toprakları genişletmek istiyorum diyor. Değil mi?
Evet.
<laughs> Ve tabii Türkiye'nin de tedirginliği gittikçe artıyor bu adamın ifadeleri karşısında ve 1934'te bu Türkiye'nin kurulmasında büyük gayret sarf ettiği Balkan Antantı var.
Evet.
İtalya bunu devamlı sabote etmeye çalışıyor ve arkasından Habeşistan'ı işgal edecek 1935'te.
Evet.
Buna karşılık o zaman Milletler Cemiyeti var, daha Birleşmiş Milletler'in öncesindeyiz.
Evet. Hı?
İtalya'ya karşı şey uyguluyor, yaptırımlar uygulama kararı çıkınca Türkiye'de zorunlu olarak bu karara katılıyor, üye olarak.
Evet.
1936'dan itibaren bu 12 ada o sırada İtalya'nın işgali altında ve orada adamlar başlamış havaalanları inşa etmeye.
Tabii askeri amaçlarla kullanacaklar.
Hı hı.
Ankara'da bunu Türkiye'nin kalbine yönelilmiş dolu bir tabanca diye nitelendirmiş.
Tehdit algılamış.
Anlatabiliyor muyum? Sonra adamlar gitti 1939'da Arnavutluğu işgal etti vesaire vesaire vesaire. Neyse, bu işi böyle uluslararası ilişkiler veya siyasi tarih dersine dönüştürmek istemiyorum. Bunu devam etmeyeyim istersen ama bir nokta var belirtmem gerekiyor. Bütün bu itiş kakışa rağmen Kasım 1938'de Atatürk'ün cenaze töreninde Ankara'ya Mussolini bir iyi niyet gösterisi olarak kendisini temsilen bu Büyükelçi Baron Pompei Aloisi'yi göndermiş. Eski Ankara Büyükelçisi.
Evet.
Evet, Aloisi zaten kendi anıları yayınlanmıştır. Orada Mustafa Kemal'e çok büyük hayranlık duyduğunu uzun uzun anlatır. Yani öyle bir adam.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Pekala, İtalyanları nereye yerleştirecekler bütün bu hikayelerin dışında? Hala vagonda mı bunlar?
Ha.
Ne yaptılar? Nereye?
Yok yok. <laughs> Vagon magon geçti çoktan.
Ankara'nın şehir planıyla bakıyoruz. Bakalım nerede oturacak?
Evet, şimdi İtalya Büyükelçiliği yerleşkesi.
Peki.
Bu işte şeyde biraz önce bahsettim ya, Atatürk Bulvarı üzerinde kupon bir arazi diye.
Hı.
1938-40 arası inşaat var orada. Bu yeni büyükelçilik yapıyor. Burada bir mimarın notları var. Bu adamın adı Mimar Paolo Cassia Dominioni. Bu adam Ankara'daki bu büyükelçiliğin inşaatını fiilen yürüten adam. Şimdi adamın notları arasında şöyle bir ifade var.
Hı.
Bak çok enteresan geliyor bana bu. Yabancı topraklar üzerinde bağımsız her bina bir gemiye benzer.
Hı.
Yani içine dönük varlığı ruhsal bir disiplin, bir yalnızlık, bir aşk atmosferi doğmasına neden olur.
Hı.
Şantiye kendi kendine yeterli olmalıdır. Geçen akşam gök gürültüsü, şimşekler ve sağanak yağmur halinde üstümüze çöken Anadolu kasırgası gibi fırtınalarla ve krizlerle başa çıkabilmelidir. O akşam mücadelemizde rütbe farklarımız değil, sadece kol sayımız anlam taşıyordu. Karanlıkta kimisi Lombard, kimisi Friuli dilinde, bir başkası Türkçe, öbürü Bulgarca bağırıyordu. Sanki kaptanın emrinde kuşatmaya, hücuma kalkmıştık diyor.
Çok enteresan.
Çok iyi.
Güzel bir edebiyat metnine dönüşmüş.
<chuckles>
Çok hoş.
Evet.
Hoşuma gitti. Güzel.
Yani bu arada adamın bu ifadelerinden anlıyorsun ki bu inşaat sırasında işte usta, amele hangi milletten ne bulurlarsa çalıştırıyorlar.
Hı.
Böyle kozmopolit bir yapı var. Şimdi inşaat safhasına nasıl gelindi ama önce ondan bahsedeyim. Burada üç tane mimar var. Adlarını anayım tabii, kimse belki hatırlamayacak ama önemli değil. Paolo Vietti Violi, Florestano di Fausto ve Paolo Cassia Dominioni. Biraz önce bahsettiğim.
Hı.
Bunların üçünü de anmam gerekiyor. Çünkü biraz önce bu İtalyanlara hibe ettiği arazinin bir türlü büyükelçiliğine inşaatı başlatmalarından bahsetmiştim ya.
Hı.
1935'e kadar beklemişlerdi. Sonra bu Paolo Vietti Violi adlı bir mimara bir proje yaptırmışlar. Bu adam, bak bu adam Yani biraz önce isimler önemli değil dedim ama önemli. Bu adamın çünkü Türkiye'de damgasını vurmuş bir adam. Şu şey var ya, bak İstanbul Spor ve Sergi Sarayı.
Evet.
Sonra Ankara'daki 19 Mayıs Stadyumu.
Evet.
İstanbul'da BJK'nın Beşiktaş Kulübü'nün elindeki stadyum. Bunların hepsinin tasarımlarını yapan adamdır bu.
İnönü Stadyumu mu?
Evet, İnönü Stadyumu.
İnönü Stadyumu. Bilmiyorum. Evet, peki.
Ve yani bu adam tabii o açıdan Vietti ve Violi. Burada da İtalyanlar için bu Ankara'da tasarladığı yerleşkede diyelim, böyle arazinin ortasına etrafı bahçelerle çevrili, avlulu bir bina ve etrafına yayılmış destek binaları ve böyle cephesi de tam bulvara doğru bakan bir de kilise yerleştirmiş adam. Anladın mı?
Fransızlar da yapmışlardı bir kilise. Geçen sefer bahsettik.
Ya, Fransızlarınki ayrı hikaye. O eskiden kalmaydı ama bu yeni yapılacak. Şimdi ne hikmetse İtalyanlar Violi'nin bu tasarımını beğenmemiş. Öyle anlıyorum. Çünkü başka bir mimarı göndermişler. Demin ikinci adını aldım. Florestano di Fausto. Bu adam 1935'in ortalarında gelmiş Ankara'ya. Araziyi sen git bir bak demişler. Adam oturmuş, incelemiş, ölçmüş, bitmiş. Sonra dönmüş ülkesine iki alternatif yerleşim projesi hazırlamış ve İtalyan Dışişleri Bakanlığı'na sunmuş. Ama sunarken bir laf ediyor. Diyor ki bu inşaatın başına çok deneyimli bir yönetici atanması gerekiyor. Size de diyor bir öneri yapmak isterim. Daha önce İtalya'nın Tunus ve Kahire'deki büyükelçilik projelerinde görev almış olan Paolo Cassia Dominioni'yi öneririm diyor. Çünkü bu adam çok deneyimli bu konuda. İtalyan Dışişleri de bu öneriyi kabul etmiş, işte Dominioni'yi görevlendirmiş. Fakat bu arada tabii bir de Habeşistan işgali geliyor işte 1935'te. İnşaat yeniden askıya alınıyor. Bir türlü girişemiyorlar falan. Ta 1937'nin sonbaharına kadar.
Evet.
Şimdi bu bahsettiğim Dominioni, bunun babası diplomat ve bir sürü ülkede, farklı ülkelerde büyükelçilik yapmış. Tabii çocuğu da hep yanında dolaşmış ama bu vesileyle bütün diplomat çocuklarında olduğu gibi adam farklı farklı diller okumuş, öğrenmiş. Sonra da mühendislik, mimarlık eğitimi görmüş. Öyle bir kişi. Şimdi gelmiş adam Ankara'ya. Hani daha önce öbür mimarın yaptığı şey var ya, proje. Ondan sonra o araziye, projeye bakmış, araziye bakmış, projeye bakmış, araziye bakmış. Sonra İtalyan Büyükelçisi Carlo Galli o sırada onun karşısına oturmuş. Bakın demiş, bu arazi tepeden aşağı 20 metre eğilimde. Bu Di Fausto'nun yaptığı projeleri uygulamak imkansız burada demiş olduğu gibi. Şimdi bunun detayına girmeyeyim çünkü mimari açıklamalar <laughs> gerekecek. Ama notlarındaki ifadeler ilginç. Onlardan birkaç satır okumak istiyorum. Diyor ki, kaptanın varış limanını bilmeden sefere çıkması, yazarın önceden konuyu belirlemeden kitap yazması, yargının önemli ayrıntıları bilmeden davayı karara bağlaması, Çok zor. Aynı şekilde mimarın tasarlayacağı binayı dünyada mevcut bütün diğer binalardan nasıl farklı kılması gerektiği konusunda en ufak bir fikri yoksa yapabilmesi mümkün değildir. Yani ona taş atıyor.
Evet.
Binalar kuşkonmazlar gibi kendi kendine topraktan fışkırmaz demiş.
Güzel oldu.
<chuckles> Bana yani bu satırların yazarına verilmiş olan görev bir başkentte yürekten bağlı olduğu ülkeyi temsil edebilecek, İtalya'yı kastediyor, İtibar sağlayacak nitelikte bir saray inşa etmesiyken kendisine verilen bir düzine böyle birkaç saat içinde alelacele özensizce çiziktirilmiş bu proje hiçbir işe yaramaz. Gayet şeyle böyle adam kaldırıp atmış bunları. Yani orada karşılaştığı durumla çok çok kızdığı belli. Nihayet o sırada Vietti Violi Ankara'da, öbür adam da Di Fausto Ankara'ya gelemedi, o da Trablusgarp'ta. Onlarla yazışıyorlar, mazışıyorlar. Sonra diyorlar ki peki bunun bir mevcut projenin bir varyantı yapılsın. Şimdi adam iki avlu yaratmış bu geniş bahçenin içine, yeşilliklerin arasına. Bunlara da isim vermiş. Biri İmparatorluk Avlusu, biri Güneş Saati Avlusu. Yani oraya bir güneş saati koymuş adam anlatılan. Büyükelçinin konutundan kançılaryaya, çeşitli hizmet sosyal amaçlı ünitelerden kiliseye, farklı binaları da bu avlular etrafına toplamış ve bunların hepsini bak tipik İtalyan tipi arkadlar var ya, altlarından yürürsün hep, onlarla birbirlerine bağlamış. Yani anlaşılacağı üzere Dominioni böyle bir resmi binalar kümesi yerine Ankara'daki İtalyanların böyle buluşması, eğlenmesi ve işte tapınması, tabii kilise var, imkanlarıyla donatılmış minik minik bir İtalyan kenti yaratıyor. Yani kent içinde kent, Ankara içinde bir İtalyan kenti. Sonra da işçilerin, ustaların, mühendislerin barınacakları şeyler, barakalar, şantiye ofisinden başlıyor. Adım adım inşaata girişiyor. Şimdi sıra kiliseye gelmiş. Burada enteresan bir durum var. 22 Mayıs 1938'dir tam tarihi, temel atma töreni. Temel atılacak. Bu kilisenin temeli atılacak. Tabii ki orada İtalyan Büyükelçisi Carlo Galli var. Ama yanında kim var biliyor musun? İstanbul'daki papalık temsilcisi Angelo Giuseppe Roncalli. <laughs> Burada bir not eklemek isterim.
Evet.
Bu 1935-44, yani 10 yıl süreyle İstanbul'da temsilcilik yapan bu adam Roncalli, İkinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa'dan kaçarak Türkiye üzerinden Filistin'e giden Yahudilere verdiği büyük destekle tarihe geçmiş.
Hımm.
Bu benim adına da bu adam sonradan Papa seçiliyor ve Türklere de çok büyük sevgisi var. Ona hep Türkofil Papa diye anılmış bu adam. Yani bunu ben sonradan yazdığım Casuslar İni İstanbul kitabında bütün bu ayrıntıları, bu adamın bütün bu yaptıklarının ayrıntıları bir şekilde işlemiştim. Şimdi efendim, şantiyede çalışan kişiler, işte bazıları Dominioni getirmiş, bazıları yoksulluktan ya da İtalya'da hakim olan faşizmden kaçmış, Türkiye'ye geçmiş İtalyan işçiler orada toplanmışlar hep. Bunları oraya da İtalyan köyü adını takmışlar kendi aralarında. Bu Dominioni'nin defterinde şöyle notlar var. Çok ilginç. Pazar akşamları bütün İtalyan çalışanlar diyor, bayrağımızın altında tepenin üstünde buluşuyor. Güneş ufukta kayboluyor. O anın büyüsü yaprakları hışırdatarak titreten rüzgar gibi yüreklerimize sızıyor.
Hı hı.
Zamana karşı koşarken geride bıraktığımız başka şantiyelerin çınlamaları, trenlerin, gemilerin, savaş meydanlarının dumanları geçiyor aklımızdan. İçimizi yakıp geçen bir nostaljiye dalıyoruz. Adam çok romantik bir adam var. Aniden önümüzdeki vadinin aşağılarından küçücük bir evin hoparlöründen çok yüksek düzeyde hiç beklenmedik bir müzik yayılıyor ortada. Yoksa bizim şerefimize bir İtalyan operası mı yayınlıyorlar diyor. Çünkü çalışanlardan birisi Puccini'nin La Bohème operasının plağını koymuş o sırada gramofona.
Vay.
Bağlamış operaya, yayın yapıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Böyle çok çok ilginç bir hikaye bu.
Çok güzel.
Şimdi tabii arkasından geldi İkinci Dünya Savaşı. Her şey olduğu gibi bu inşaat da askıya alınmış. Ama nihayet bir ara ama işte gayret mayret falan becermişler. 1940 Ağustos'unda bitirmişler binayı. O tarihte de Ankara'da başka bir büyükelçi var. Ottavio de Peppo adlı. O da bütün kiralanan diğer binaları boşaltmış, gelmiş yeni yerleşkeye yerleşmiş ve 1943 yılına kadar görevdedir.
Evet.
Orada oturmaya ve devam ediyor.
Evet.
Şimdi bugünkü büyükelçi artık çok güzel bir koruluk haline geldi. Orası tabii zaman içinde. Orada faaliyetini devam ettiriyor. Yani sonuç olarak bu eser mimar mühendis Paolo Cassia Dominioni'nin eseridir diyebiliriz. Nitekim bak, şimdiki İtalya Büyükelçisi Massimo Gianni 2019'da Eylül'de büyük bir toplantı yapmıştı orada ve orada bir bu şeyin mimar için bir anma töreni düzenlemişti.
Evet, evet.
Onlar için önemli bir kişi.
Şimdiye kadar anlattığın bütün başkente taşınmış elçiliklerin binaları, yerleşkeleri içerisinde en göz alıcı, Dominioni'nin hatıralarından da aktardığın gibi en ilgi çekici yer galiba İtalyanların yeri. Bir de tabii İtalyan estetiği diye bir şey de var.
Evet.
Az evvel Papa Roncalli'den bahsettin. Orada sözünü kesemedim ve heyecanla bu anı bekledim. Çünkü adres tarifi yapacağım. Sen biliyorsun ama dinleyenlerimize bu yayına ben İstanbul alınıyorum dediğim yer Harbiye'deki evimin içindeki stüdyo.
Evet.
Evim de Harbiye'de bu Papa Roncalli sokağının hemen arkasındaki sokaktayım. Yani Vatikan Elçiliği'nin çok yakınında bir yerde adres tarifi yapalım size ve böylece bölümü sonlandıralım diyorum. Herkese sevgiler, esenlikler diyerek kapatmak istiyorum Şefik abi, eğer müsaade edersen ve sana da teşekkür ederek.
Ben de teşekkür ederim ve herkese veda ediyoruz. Hoşça kalın. Yeniden buluşmak üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.